Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Bizleri kendi rızasını uygun bir mekanda cem eyledi. Mekanlar çoktur. Zamanlar çoktur. Allah bütün zamanlarımızı ve mekanlarımızı kendine razı, kendi isteğine, kendi arzusuna uygun yerlerde, zamanlarda bizleri istihdam eylesin. Şu anda biz buradayız elhamdülillah. Bu Allah'ın istemiş olduğu bir mekan mıdır? Elhamdülillah, Mevlamıza sonsuz şükürler olsun. Peki biz burada mıyız? Evet, buradayız. Buna da şükretmek lazım. Allah'ımıza şükürler olsun. Kimseyi kınamak, kimseyi hakir görmek, kimseyi ayıplamak için bazı şeyler söylenmiyor. İbret almak için söyleniyor. Bir insan şu anda e, meyhanede de olabilir, içki başında da olabilir. Ama Allah onları da kurtarsın. Böyle mekanlara Allah Celle Celaluhu onları da getirtirsin. Yani orası da bir mekandır. Değil mi? Orası da bir mekandır. Allah'ın yaratmış olduğu her şey bu dünya içindeki mekandır. Ama Allah oradan razı değil. Ondan dolayı bizler yani bizler hangi mekanda olduğumuzu çok önemi var yani. Hangi mekanda? Çünkü Allah o mekana göre sana ne yapacak? Değer verecek. Zamansal olarak da tabi Allah Celle Celaluhu'nun sevmiş olduğu zamanlar var. Biliyorsunuz Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Cuma günü mesela. Cuma günü mesela. Şimdi insan Cuma günü nerede olur öğlen vaktinde? Camide olması lazım. O zamanı, o zamanı o camide durması lazım, değil mi? Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cuma fes'av ilâ zikrillah buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Eğer siz ya ey müminler Cuma günü öğlen vakti olduğu zaman da ezanda nida edildiğiniz zaman da hadi bakalım fes'av ilâ zikrillah, Allah'ın zikrine koşun buyuruyor. Zamansal olarak ne zaman? Öğlen vakti. Şimdi o zamanda, o zamanda eğer başka işle meşgulsen, değil mi mesela? O zamanda o yapmış olduğun o mekandan da razı değil, zamansal olarak o yerde yapmış olduğun o zaman zarfında zaman olarak da razı, razı değil. Çünkü o zamanda Cuma gününde camide olman gerekiyordu. O zamanda, bak zaman olarak zamansal. Bir de mekansal olarak da camide olman lazım gerekiyor. Allah işte zamanlarımızı ve mekanlarımızı kendi istediği, arzu ettiği ve bize e, bizim yani bizden hoşlandığı, bizden hoşlandığı e, yer ve zamanlarda olmayı Allah nasip eylesin. Burası önemli yani. E, Allah yanlış yerlerde oturup kalkmaktan muhafaza eylesin.